Merhabalar sevgili CRI Türk takipçileri. Üçüncü tarafta yeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz bölümde Profesör Doktor Uğur Güven'le birlikte nükleer saldırılar, nükleer silahlar ve nükleer silahların ne durumda olduğu hakkında bilgiler almıştık kendisinden. Bu bölümümüzde de kendisiyle birlikte nükleer silahlardan korunma yöntemlerini ve nükleer saldırılardan nasıl korunabiliriz başlıklarını tartışıyor olacağız. Hocam tekrar merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nükleer silahlardan hocam bir savunma sistemleri, devletlerin geliştirdiği savunma sistemleri var. Bunların en başında nükleer silahlar ateşlendikten itibaren karşı angajman kurallarınca nükleer silahların hava savunma sistemleriyle yok edilmesi. Ancak şöyle de bir durum var.
Evet,
Senaryolarda herhangi bir nükleer silahın bir bölgeye isabet ettiğinde oluşturduğu hasardan en aşağı şekilde devletler ve şahıslar bazında nasıl bir zarar alır? Çünkü nükleer silahlardan az önce de bahsettiğiniz gibi çok fazla kurtuluş olmuyor, özellikle etki alanının içerisinde.
evet,
Ancak bu etki alanını biraz daraltmak mümkün müdür? Nükleer silahlardan nasıl korunabiliriz? Bunu tartıştık ama bir de saldırıya maruz kaldıktan sonra nasıl korunabiliriz hocam?
tabii ki. Öncelikle tabii gönül ister ki hiçbir zaman nükleer savaş olmasın, hiçbir zaman nükleer saldırıya dünyanın bir yerine, hiçbir yerine hiç kimse maruz kalmasın. Çünkü işte biraz evvel, bir evvelki programdan anlattık. Korkunç bir şey yani ısı anlamında, radyasyon anlamında tahripkar gücü son derece fazla. Şimdi tabii bir nükleer silah ateşlendiğinde, işte bunun farklı yöntemleri var söylemiştim. Genellikle kıtalar arası balistik füze veyahut da denizaltılardan ateşlenen füzeler olmak üzere ağırlıklı olarak iki yöntem tercih ediliyor.
Evet.
Ya da Kuzey Kore'nin yaptığı gibi mobil bir araçtan fırlatmak anlamında. Şimdi tabii sizin eğer uydu kabiliyetiniz varsa uzayda bu fırlatılan füzeleri çok rahat bir şekilde uydularla fırlatıldığı andan itibaren tespit edebilmeniz ve takip edebilmeniz mümkün. Bir de tabii bu füzelerin doğru vuracakları hedef vurmaları için de aynı zamanda bunların hemen hemen birçoğu GPS teknolojisi kullanıyor. Yani uzaydaki uydular tarafından yönlendirilerek hedefe en fazla işte 100 metrelik bir hata payıyla vurmaları sağlanmaya çalışılıyor.
Evet.
Dolayısıyla bir nükleer füze saldırıldığında bir ülkenin öncelikle o nükleer füzenin fırlatıldığını tespit edecek kabiliyet olması lazım. Bunun için de uzayda uzaktan algılama uyduları dediğimiz bu tür fırlatmaları tespit edebilen, gerek infrared bazda gerek ultraviolet bazda bunların analizini yapıp da takip edebilen uydulara ihtiyacınız var.
Bunlar.
Bu en önemli şey çünkü öncelikle size karşı fırlatıldığını bilmelisiniz ki buna karşı ek önlemler alabilirsiniz. İkinci bir şey, Biraz da olayın belki uzay savaşları boyutuna geçiyor. Eğer siz bu füzelerin hedefini vurmasını saptırmak isterseniz karşı tarafın GPS ve askeri kontrol uydularını yok edebilirsiniz. Bunu elektronik harp veyahut da mesela şu anda Çin'in, Hindistan'ın, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya'nın elinde olan uydu öldürme silahları var.
Elektronik harp ile.
Satellite kill weapons diyoruz bunlara.
Hmm.
Bunlar mesela böyle bir nükleer savaş başlaması durumunda hemen karşı tarafın uydularını yok ederek
Hmm.
size karşı gönderdikleri füzelerin isabetli olmaması sağlamaya yönelik yapılabilecek bir çalışma.
Hmm.
Tabii
Bu şekilde elimine etmiş oluyorlar. Peki hocam şöyle de bir sorun var burada. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri üzerinden konuşmak gerekirse, Rusya'nın bir nükleer füze ateşlediğini baz alıyoruz burada. Amerika Birleşik Devletleri elektronik harp ile GPS sistemi tamamen yok etti ve bu füzeler nereye düşecek? Bir de böyle bir soru ortaya çıkıyor.
Tabii normal bu füzelerin içinde jiroskop dediğimiz bir alet var. Bu jiroskop
Uçaklarda da kullandığımız
uçaklarda kullandığımız füzelerin dünyadaki çekim alanına göre diyeyim ve manyetik enerji alanına göre ve çekim alanına göre nerede olduğunu az çok tespit edebiliyor.
manyetikten
Yani siz bir uydu kabiliyetini kaybetseniz bile gene hani füze tamamen komple çok alakasız bir ülkeye gitmez.
hmm,
Ama atıyorum uydu yönlendirmeyle siz onu 100 metrelik bir hata mesafesiyle vurdurma şansınız varsa bu ortadan kalktığında bu mesela 10 kilometrelik bir hata mesafesi olabiliyor.
hmm, sapma payı.
Sapma payı olabiliyor. Şimdi burada mesela biraz evvelki programda biz Rusların 1 megatonluk bir nükleer füzesini ele aldık ama mesela W-87 Amerikalıların şu an Minuteman füzelerinde kullandıkları nükleer başlık kıtalar arası balistik füzelerde. Bunun mesela kiloton olarak etkisi daha fazla. Bilmiyorum, izleyicilerimiz herhalde görebiliyor. Rejiden rica edelim W-87'nin resmini vermesini.
Evet, ekrana verebilirsek görüntüyü Sayın Rejiden.
Şimdi W-87'ye baktığımızda mesela bunun tekrar gene mesela bir simülasyonda İstanbul'da tarihi yarımadaya, Fatih civarında bir yarımadaya atıldığını varsayarsak, şimdi evet ekranda da görebiliyoruz.
Evet. Şu anda ekranda görülüyor zaten.
Mesela şimdi burada gördüğümüzde bakın tabii ki o ilk hani o sarı ve kırmızı dalgalar ısı ve ilk şok dalgasını, süpersonik şok dalgası yaratmış olduğu etkiler.
Şok dalgası.
O ilk şok dalgasının içinde olduğu alan zaten çok ciddi bir tahripkar bir şeye maruz kalıyor. İşte yüksek rüzgarlara, yüksek basınca, işte bahsettiğim gibi 750 ile 1000 kilometre saatte esen rüzgarlar ve aşağı yukarı 200 ton kuvvetindeki vurma gücü seri bir şekilde mesela 5 katlı binalara kadar çok şiddetli bir şekilde yok edebiliyor.
Hı hı.
Esasında mesela yapılan analiz, çalışmalarda, simülasyonlarda yüksek gökdelenlerin aslında hayatta kalma ihtimalinin alçak binalara göre daha fazla olduğunu mesela tespit etmişler.
Fazla oldu.
Ama tabii bu vurulduğu yere bağlı, mesela bazı nükleer bombaları yerde değil de yerin üstünde mesela patlatabiliyorsunuz. Daha çok böyle yayılma gücü olsun vesaire diye. Bu anlamda tabii ki birçok faktöre bağlı. Şimdi mesela böyle bir bomba, mesela Allah korusun Amerika Birleşik Devletleri'yle savaşa girdik. Amerika Birleşik Devletleri bize Minuteman füzesi fırlattı. Bu simülasyonu W87'de gördüğümüz üzere tarihi yarımadaya fırlatıldığında bakın bunun çapı biraz daha düşük ama gene mesela karşı tarafta Üsküdar, Moda, bu tarafta Beşiktaş, Şişli, Nişantaşı, İstanbul'un batısında da Bakırköy, Bahçelievler'e kadar olan bir bölümünde ciddi bir tahribat olduğunu, Sarıyer burada etkileniyor.
Sarıyer kıyılarına kadar
Şimdi diyelim ki uzay kabiliyetiniz yok. Tespit yani ya da başka bir şekilde tespit ettiğiniz zaman onu durduramıyorsunuz. Bu sefer yerden durdurabileceğiniz yöntemler var. Nedir bunlar? İşte antibalistik füze sistemleri. Nedir antibalistik füze sistemleri? Şimdi burada tabii en basitinden işte bildiğimiz Patriot füzeleri, Rusların ürettiği S-400 antibalistik S-500'ler işte şimdi yeni başlayan, İsrail'in kurduğu Iron Dome gibi sistemler.
S4, S-500'lerde Iron Dome, çoklu sistem.
Bunlar mesela balistik füzeleri belli oranlarda yok edebilme kabiliyetine sahip sistemler. Tabii şunu da söylemek lazım. Her fırlatılan balistik füze illa hedefi vuramayabilir. Mesela bundan sonra işte roket motoru çalıştığı için fırlatma esnasında da patlayabilen füzeler olabiliyor. Yerine giderken patlayabilen füzeler olabiliyor. Daha hedefine ulaşmadan patlayabilen füzeler olabiliyor. Bunlar hipersonik hızlar hareket ettiğinden dolayı en ufak bir ani değişiklik mesela bunların stabilizasyonunu kaybetmesine ve çok farklı yerlere düşmesine veya daha düşmeden patlayabilmesine sebep verebiliyor. Dolayısıyla aşağı yukarı yapılan bir çalışmada yanlış hatırlamıyorsam bir nükleer balistik füzenin hata payı %29. Yani her 10 füzeden 3 tanesi hata verebilir.
%29.
Bu anlamda bu da bir yerde bir şans hani saldırılan ülke için. Şimdi İstanbul tekrar geri örnek alacak olursak bu W87 simülasyonunda mesela diyelim ki Patriot füzelerimiz var. Patriot füzeleriyle aşağı yukarı 100 kilometre, 150 kilometrelik bir mesafede tepe noktasında onları Patriot'lara vurma kabiliyeti var.
Tepe noktasında.
Bunun ama şöyle bir dezavantajı var. Vurduğunuzda eğer nükleer patlama gerçekleşirse 100 kilometrede patlayan bir nükleer bombanın da tahrip gücü oldukça yüksek olacaktır. Oradan size yaratacağı nükleer serpinti gene İstanbul'da bu simülasyonda gördüğümüz alanın hatta biraz daha fazlası da, çünkü ne kadar yüksekte patlarsa nükleer serpinti o kadar fazla olur.
Serpinti o kadar.
Bu anlamda belki nükleer bombanın ısıdan, basınçtan ve rüzgardan kaynaklanan tahripkar gücünü durdurmak mümkün olacaktır. Ama size gene bu anlamda radyasyon ve nükleer serpintiden kaynaklı uzun vadeli etkilerini hissetmenizi sağlayacaktır.
Radyasyon. Bu Çernobil'de de zaten görülmüştür.
Çernobil'de zaten bu tarz bir şey oldu hatırlarsanız.
Yıllarca mesela Karadeniz'de yaşayan vatandaşlarımız bunun olumsuz etkilerini yaşadılar. Arada bayağı ciddi bir mesafe olmasına rağmen.
Daha önce bir paylaşımınızda bahsetmiştiniz hocam. Böyle bir senaryoda nükleer serpinti havada direct impact, yani direkt çarpışmayla bir nükleer serpintinin oluşmasında iki tane etkilenen ülke var demiştiniz. Bir tanesi Kanada, diğeri de Türkiye. Bunun sebebi de dünyanın jeopolitik konumunda yaşanan kutup çeşitli çatışmalar ve Türkiye'nin bulunduğu konum.
Evet.
Bu senaryoya baktığımızda nasıl bir görünüm ortaya çıkıyor hocam?
Tabii. Yani küresel çapta bir nükleer savaş olduğunda mesela inceleme yaptığımızda iki ülkenin bundan en çok etkilendiğini görüyoruz. Biri dediğiniz gibi Kanada, ikincisi bizi direkt ilgilendirdiği için Türkiye. Neden Kanada? Çünkü Rusların kullandığı trajektörü ve yörüngesi hesaplar gereğince daha çok ters taraftan saldıracakları göz önünde bulundurulur. Çünkü Avrupa'da çok fazla antifüze sistemi var.
Hmm.
Amerikalıların da buna karşılık fırlatacakları işte onların mesela Aegis diye bir sistem var.
Hı hı.
Patriot'lardan çok daha etkili. 500 kilometre mesafede, 600 kilometre mesafede vurabiliyor nükleer füzeleri. Ve daha çok bunlar gemilere konuşlandırılıyor.
Evet.
Yani savaş gemilerine konuşlandırılan bir sistem, Aegis sistemi. Böyle bir durumda mesela Kanada üzerindeki bu çarpışmaların meydana geleceği ve Kanada topraklarının Amerika Birleşik Devletleri hayatta kalsın veya kalmasın Kanada topraklarının tamamen yüzyıllar boyunca kullanılmaz hale gelebileceği öngörülüyor o simülasyonda.
Hmm.
Şimdi aynı şey Türkiye için de geçerli. Amerika Birleşik Devletleri'nin nükleer füze savunma sistemleri ağırlıklı olarak Romanya, Bulgaristan tarafında, yani Karadeniz'in doğu tarafında konuşlandırılmış vaziyette. Dolayısıyla böyle bir saldırı anında hiç Türkiye nükleer savaşı tarafı olmasa bile kimse nükleer füze diyelim ki Türkiye'ye fırlatmadı. Böyle bir durumda dahi bu füzelerin yukarıdaki atmosferik detonasyonlarından dolayı Türkiye'ye çok ciddi bir nükleer serpinti meydana geliyor.
Hmm. Serpinti.
Yani ülkemiz maalesef hiç nükleer savaşın hiçbir tarafı olmasa bile, tamamen tarafsız kalsa bile küresel bir nükleer savaş olduğunda nükleer serpintinin en çok etkileyici ülkelerin başında maalesef Türkiye geliyor. Bu anlamda da tabii ki çok ciddi önlemler almak lazım. Mesela şöyle bir önemli bir ayrıntıyı söylemek isterim. İngiltere, Fransa bu konuda ikisi de ayrı ayrı çalışmalar yaptılar. Mesela nükleer bir patlatma yaptığınızda hava sisliyse bunun bile nükleer serpintiyi azaltıcı etkisi var.
Hmm.
Bakın sis neden? Çünkü oradaki radyasyon difraksiyonu sağladığından dolayı size o nükleer serpintideki radyasyonun daha dağılarak gelmesini sağlıyor. Hatırlarsanız geçen programda örnekler vermiştim. İşte 5000 remlik, yani 5000 röntgen çektirmiş kadar çok radyasyon alırsanız kurtulma şansınız hiç yok.
Hı hı.
Ama bu 500-600'e düşerse %50 kurtulma şansınız var. 500'ün altına düşerse kurtulma şansınız, yani tedaviyle tabii, oldukça yüksek.
Evet. Tedaviyle.
Dolayısıyla mesela İngiltere'nin mesela Londra'yı korumak için, Fransa'nın da Paris'i korumak için bir nükleer saldırı durumunda sis bombaları fırlatma planları var.
Hmm.
Yani suni sis oluşturarak Belki hani nükleer bombayı işte Patriot'lar ya da farklı yöntemlerle durduramazsa bile en azından yaratabileceği nükleer serpintinin etkisini azaltmaya yönelik mesela savunma sistemleri bunlar.
Evet.
Mesela Türkiye'nin de böyle bir durumda bunu düşünmesi gerekiyor. Mesela İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in, Antalya'nın, yani büyük şehirlerimizin, Bursa'nın üzerinde mesela sis bombaları patlatarak yani nükleer serpintinin en aza indirilmesi gibi mesela devletimizin de alabileceği koruyucu önlemler var. Diyelim ki bunların hepsini geçtik. Hani şu W87 örneğinde olduğu gibi İstanbul'un tarihi Yarımadası'nda bir nükleer başlık düştü, patladı. Bunu herhangi bir antibalistik füze sistemiyle de durduramadık. Gene her şey bitmiş değil. Şimdi bu simülasyona baktığımızda bakın belki de tarihi yarımada için yapılacak pek fazla bir şey yok ama daha uzaklara gittiğimizde Beyoğlu, Beşiktaş gibi alanlar ve daha dışına çıktığımızda ilk patlamanın yaratmış olduğu ısı ve şok dalgasının etkileri buralara tam geliyor ama hani hayatta kalabilirsiniz.
Hmm.
Buralardaki sıkıntı radyasyondan meydana gelebilecek ölümleri engellemek.
Hmm.
O durumda mesela yapılması gereken bazı temel şeyler var. Mesela eğer mesela nükleer başlığın vuracağını biliyorsunuz, sirenler çaldı. Hükümet size işte 10 dakika içerisinde nükleer bomba düşecek dedi. Yani bunu uydu kabiliyetiniz yoksa bile radar kabiliyetiyle aşağı yukarı 5 ile 10 dakika arasındaki bir zaman diliminde tespit etmeniz mümkün.
Tespit edebiliyoruz.
Ha, böyle bir durumda yapacağınız ilk şey bir kere dışarıda kesinlikle durmayın. Hemen en hızlı bir şekilde içeri kapalı bir noktaya gitmeye çalışın. Yapabileceğiniz en iyi şey yerin altındaki bir noktaya inebilmek. Bu bir mahzen olabilir, sığınak olabilir.
Sığınaklar.
Hiçbir şey bulamıyorsunuz.
Evin eksi katları olabilir, binanın eksi katları,
Tabii mesela binanın en alt katları, yani bodrum katları, yani yerin altına giden katlar daha güvenli olan katlar.
bodrum katları,
Metro istasyonu olabilir.
metro istasyonları.
Mesela metro istasyonu bu anlamda çok güvenli çünkü zaten bayağı bir aşağı iniyorsunuz metro istasyonuna girmek için.
Bayağı.
Kendinizle radyasyon arasına ne kadar mesafe koyarsanız o derecede radyasyonun size ulaşması ve ulaşsa bile dozun azalması mümkün olacaktır. Giydiğiniz kıyafet bile sizi radyasyondan korur. Yani bir tişört giymekle mesela sizin benim gibi şu anda bir ceket, bir kazak giymek arasında bile radyasyona karşı koruyucu etkiler var. Neden? Çünkü üç tür radyasyon var işte. Alfa, beta ve gamma radyasyonları, iyonize olan ve iyonize olmayan radyasyonlar diye geçiyor. Sizin giydiğiniz kalın kıyafetler bile belli orandaki dozu azaltmaya yardımcı olacaktır. Sığınağa gidemediniz, metro istasyonuna inemediniz, çok ani yakalandınız. Hiçbir şey yapamazsanız evinizin en alçak noktasına gidin.
Evinizin en alçak noktasına gidin. Yere tıpkı depremde korunur gibi çömelir pozisyonda inin. Başınızı da ellerinizin altına alın ve üstünüze mesela vaktiniz varsa battaniye, hatta eğer imkan varsa alüminyum folyo sarmaya çalışın. Neden? Çünkü alüminyum folyonun belli oranlardaki alfa radyasyonunu durdurucu etkisi var. Neden? Çünkü alüminyumdan yapıldığı için sonuçta bir metaldir.
Hmm.
İnce bir şey olmasına rağmen o bile alfa radyasyonunu durdurabiliyor. Gama radyasyonuna bir faydası yok ama sonuçta burada amaç şu, biraz ki evvelki programda bahsettiğimiz radyasyon dozlarını 500-600 arasında tutabilmek. En azından sizin hani tıbbi yardım alarak hayatta kalma şansınız oluyor.
Ölümcül miktarda.
Yani ölümcül radyasyon dozuna maruz kalmak. Bu anlamda evet, yapabileceğiniz ilk şey dediğim gibi radardan dolayı 5 ile 10 dakika arasında bir şeyiniz olacaktır, bilginiz olacaktır. Gidebiliyorsanız metro istasyonlarına, sığınaklara, varsa binanızın en alttaki mahzenine, bodrumuna vesaire inebilmek. Bunların hiçbirini yapabilecek durumda değilseniz evinizin içinde yatar pozisyonda mümkünse bir masanın, dolabın, camlardan uzak olabildiğince evin en orta bölgesinde, yani ne kadar camlardan uzak olursanız radyasyon size ulaşırken evinizdeki eşyalara dahi takılıp da dozajın azalma ihtimali yüksek.
Camlardan uzak durmak gerekiyor.
Örtebiliyorsunuz üstüne battaniye, varsa alüminyum ya da demirden herhangi bir şey bulabiliyorsanız onları örtmek dahi sizin bir anlamda belki tam korumamakla beraber alacağınız dozun belki de ölümcül miktara ulaşmasını engelleyici katkısı olacaktır.
İhtimaller.
Dışarıda yakalandınız. Dışarıda yakalanmak başınıza gelecek en kötü şey.
En kötü şey.
Çünkü sizi koruyabilecek hiçbir şey yok. Böyle bir durumda mesela bir arabanın altına sığınmaya çalışın. Tekrar diyorum, bunlar sizi eğer vurulan bölgenin direkt tam ortasındaysanız basınç etkilerinden vesaire korumaz. Ama radyoaktif serpintideki dozun en aza indirilmesi konusunda size faydası olur. Evinizin içindesiniz. Kesinlik mesela patlama bitti.
Hı hı.
Hayatta kaldınız. Radyasyon ama sürekli yayılmaya devam edecek. Radyasyonda böyle bir kötü tarafı var. Bu anlamda mesela uzmanlar ne diyor? İşte mesela çeşme suyu kesinlikle kullanmayın. Çünkü çeşme suyu hemen radyoaktif hale gelecektir.
Hmm.
Bu anlamda sizin muhakkak eve biraz su depolamış olmanız lazım ki radyasyon miktarını en az maruz kalmış olsun.
Keza gıda da böyle hocam.
Çünkü öbür türlü sizin dolaşan şebeke suyunuz muhtemelen patlamanın evde etki eden miktar yerlerinden geçiyorsa radyasyonu size taşıyacaktır su.
Kirlen artık. Yani bu radyoaktif kirlilik aslında uzun bir süre kalıcı suda ve daha sonrasında yağacak yağmurların da böyle bir
Tabii nükleer kış diye bir olgu var. Mesela küresel bir nükleer savaş olması durumunda yaklaşık 3 ila 7 gün içerisinde nükleer kışın oluşturabileceği deniyor.
hmm,
Nedir nükleer kış?
Bu kadar çok fazla patlamadan dolayı o kadar çok büyük toz bulutları atmosfere kalkacak ki bu toz bulutları iki şey yapıyor. Bir, güneşin ışınlarının dünyaya ulaşmasını engellediğinden dolayı dünyanın küresel ısısının aşağı yukarı 10 ile 20 derece arasında düşmesi bekleniyor.
Aslında düşmesi.
Dolayısıyla çok soğuk, kar yağan, kış kavramı da oradan geliyor. Çok soğuk kar yağan bir duruma gelmesi bekleniyor.
Gerçekten zor.
İkincisi, bu patlamalar dünyanın ozon tabakasını da bozacağından dolayı ozonun biliyorsunuz güneşten gelen solar radyasyona karşı koruyucu, aynı zamanda evrenden gelen kozmik radyasyona karşı koruyucu etkisi var. Mesela bunlara karşı da koruyucu azalacağı için nükleer radyasyon dışında bir de güneşten gelen ve uzaydan gelen radyasyonun da etkilerine maruz kalacağınızdan dolayı bunun da yaratacağı çok ciddi hava olayları var. Mesela yıldırımların çok ciddi bir şekilde nükleer savaştan sonra artacağı, tüm dünya çapında yıldırım fırtınalarının gerçekleşeceği, iklimsel değişikliklerin meydana gelebileceği, yağmurların artacağı, yağmurların artmasından dolayı da bu havaya kalkan toz bulutundaki nükleer serpintilerin bu sefer yağmur olarak tekrar size geri gelebileceği gibi şeyler var.
Yani iklimsel değişiklikler. Tekrar yere. Temizlenmesi ne kadar sürüyor hocam böyle bir senaryoda?
Mesela şu W80 değil de rejimizden rica edelim. İlk yaptığımız Rus füzesi vardı.
Teaser bombasıydı.
Teaser bombası. Bu 1 megatonluk olan.
Evet.
Rejimizden rica edelim o 1 megatonluk bombayı bize göstersin.
Evet, şu anda ekrana geldi.
Şu anda mesela tarihi yarımadaya vurulduğunu evet rejimizde görüyoruz.
Evet, Karadeniz ve Yalova'ya kadar giden bir şok dalgası.
Gördüğünüz gibi Yalova, hatta Bursa, Mudanya'ya kadar etkileyecek olan bir bölgeden bahsediyoruz. İşte doğuda, özür dilerim, batıda Silivri etkileniyor. En doğuda da bakın Gebze, Altınova, Şile ve Karadeniz'de İstanbul dışına çıkacak şekilde çok ciddi bir,
Şok dalgasının Tuzla yakınlarına kadar Kartal, Maltepe, Ataşehir gerçekten yani tamamen hissediyorlar.
evet, tamamen hissediyorlar.
Saatte 1000 kilometreye varan rüzgarlardan bahsediyoruz hocam.
Zaten 1 megatonluk nükleer bomba da aşağı yukarı işte şehrin üçte birinin öleceğini tahmin ediyoruz. Bu ilk şok ve ısı dalgasının yaratmış olduğu hasar, radyasyon serpintisinde kaynaklanan hasar zaten daha sonra gelecek.
Dalgasında oldu.
Şimdi mesela buna baktığımızda diyelim ki siz İstanbul'un biraz daha doğu ya da biraz daha batı bölgesindesiniz ve şok dalgasını atlatma imkanınız oldu.
Hı hı.
Bu anlamda sizin şu andaki en büyük sorunuz nükleer radyasyona karşı korunmak. İlk 24 saat çok önemli. Çünkü radyasyonun en şiddetli etkisi ilk 24 saat içinde meydana geliyor. Hatırlarsanız ilk programda bir şey söylemiştim. Geçen her 7 zaman birimi 10 kat radyasyonda düşmeye sebep veriyor. Örneğin mesela bu yapılan simülasyonlarda 49 saat sonra, yani aşağı yukarı 2 gün sonra orijinal radyasyon miktarı %1'e iniyor. Yani bu bir anlamda iyi bir haber.
Önemli.
Yani özellikle mesela bu şok dalgası dışında kalabilmeyi başardıysanız İlk tahripkar etkilerinden kurtulmayı başardıysanız, mesela İstanbul, işte Silivri, Büyükçekmece, Kumburgaz gibi yerlerindeyseniz veyahut da doğu tarafında Gebze'ye yakın ya da kuzey tarafında Şile'ye yakın gibi yerlerdeyseniz sizin ilk yapmanız gereken ilk 24 saatte, tercihen ilk 48 saatte hiç dışarı çıkmadan atlatmaya beklemek.
Evet.
Yani kesinlikle dışarı çıkmasınlar.
Hmm.
Yapmanız gereken şey 48 saate kadar dediğim gibi ya bir mahzende ya bir metro istasyonunda ya evinizin en alt köşesinde, eviniz içindeyseniz ve herhangi bir mahzene gidemiyorsanız evinizin en orta noktasında 48 saat dayanmak, kesinlikle şebeke suyu kullanmamak. Bakın bu çok önemli. Şebeke suyunu içtiğiniz anda radyasyona maruz kalacaksınız. O yüzden evinizde muhakkak depoladığınız, tercihen metal kutularda depolanan
Hmm.
sular olmalı. Mesela metal kutu, konserveler biliyorsunuz metalde depolanır zaten. Ev yapımı konserve değil de bu marketlerde aldığımız konserve kastediyorum.
Evet. Evet.
Onlar mesela çok ideal yiyecekler. Hani nükleer savaş esnasında sizi
Bu aslında depreme hazırlık gibi de bir nokta hocam.
deprem hazırlık gibi benzer bir
Peki bu konuda hocam şöyle bir şey var mı? Yıllar önce 99 depremi olduğunda Milli Eğitim Müfredatı'nda öğrencilere depremden korunma dersi verildi. Şu anki dünya konjonktürüne baktığımızda savaşlar konuşuluyor. Üçüncü Dünya Savaşı konuşuluyor ve Üçüncü Dünya Savaşı'nın nükleer bir felakete yol açabileceği konuşuluyor. Böyle bir durumda gençlere, çocuklara biraz da deprem eğitiminin yanında nükleer saldırıdan kurtulma eğitimi verilebilir mi? Ki bu daha önce bazı ülkelerde yapılmıştı bildiğim kadarıyla.
tabii. Esasında 1989'da Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle bir eğitim vardı. Liseye gittiğinizde mezun olmadan önce bir seminer almak zorundaydınız. Yani nükleer savaşa karşı nasıl korunulur? Nükleer savaş olduktan sonra nasıl hayatta kalınır şeklinde bir survival course gibi bir
Hmm. Hmm.
ders almak zorundaydınız. Dönem boyu devam etmiyordu ama işte bir hafta süren bir dersti ve bundan muhakkak sertifikanızı almadan normal mezuniyetinizi yapamıyordunuz.
Hmm.
Eğer dünyanın stratejik, jeopolitik stratejik şeyleri daha kötüye giderse bence belki tekrar böyle bir ders, özellikle ülkemizde tekrar başlatmanın önemi var. Bir de tekrar şöyle bir şey söylüyorum. Diyelim ki Türkiye hiç nükleer savaşa girmedi. Hiçbir taraf olmadı.
Evet.
Tarafsız kalmayı tuttu ki inşallah da öyle olmalı zaten. Bu durumda bile nükleer serpeti diğer ülkelerin savaşı esnasında bize daha çok etkileyeceğinden dolayı gene biz Türkiye olarak bu konuda hani her durumda zararlı çıkıyoruz. Bu yüzden bence bu konuda bir devletimizin bu konuda tatbikatlar yapması, bilgilendirici belki kamu spotları gibi şeyler olabilir. Eğer bu tabii jeopolitik durumlar daha kötüye giderse belki liselerde tekrar böyle bir küçük bir saatlik, 2 saatlik eğitimlerle halkımızın aynı nasıl deprem konusunda bilinçlendirilmişti, benzer şekilde bilinçlendirilmesi de mantıklı bir seçenek olabilir.
Hı hı. Evet.
Doğrusu tabii ki nükleer savaşın hiç olmaması.
İnşallah hiç olmayacağını dilerim bir bilim adamı olarak. Ancak olursa da yapılması gereken şeyler var. Hem ülke bazında hem şahıs ve birey ve vatandaş bazında biraz bunları açıklamaya çalıştım.
Evet.
Bir şekilde hayatta kalınırsa ki ilk 48 saat çok önemli. Ondan sonra tekrar işte eldeki imkanlar nedir ona göre bakıp bir şeyler yapmak gerekiyor. Mesela ikinci bir önemli konu. Böyle bir durumda mesela Türkiye için konuşuyorum. Tarım sahalarının çoğu nükleer serpintiden dolayı tarımsal ürün yetiştiremeyecek, yetiştirse bile radyoaktif olarak yetiştirecek noktaya gelecektir.
Hmm.
Topraktan radyoaktivite çıkarmak çok zordur. Evet, o zamanla kendini dozajı azalsa bile çok düşük dozlar bile sonuçta sizin yetiştirdiğiniz bu bir buğdaya, ayçiçeğine vesaire, soğana, domatese vesaire bulaştı mı ve siz bunu yediniz mi? Evet, sizi hemen öldürmez ama mesela kanser oranlarında çok muazzam bir patlama yapar. Dolayısıyla mesela bunlar için ne yapılabilir? Tabii burada da yapılabilecek biyokimyasal bazı seçenekler var. Bunları düşünmek lazım. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin nükleer savaş durumunda yeraltı seraları var. Yiyecek yetiştirebilmek, hayatta kalanları hayatta tutabilmek için.
Evet.
Mesela Çin özellikle bu konuda çok ciddi bir iyi bir hazırlığı var. Çok takdir ettiğimiz. Mesela dünyanın en fazla nükleer savaş durumunda kullanılabilecek yiyecek stoğuna sahip. Özel depolarda saklanıyor yani böyle bir durumda en az etkilenmesi açısından. Bence ülkemizin de bu konuda tedbir almasına fayda var.
Hocam çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileri bize aktardığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün de üçüncü tarafın sonuna geldik. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.